Herkese selamlar ve esenlikler. Ben Selam Dünyalı ve uzunca bir süredir kafamda dönüp duran fikir balonlarını toparlayıp yeni bir inceleme videosuna dönüştürmeye geldim. Girizgahı da uzatmadan konuya gireceğim o yüzden. Bildiğiniz gibi One Piece mangasının 113. cildinin SBS bölümünde One Piece SBS'leri için çok da alışmadığımız tarzda bir soru yer alıyordu. Okuyucunun biri One Piece'in derin lore'unu da geçip hikayeye benim baktığım pencereye çok yakın bir pencereden bakmış ve Oda'ya şöyle bir soru yöneltmiş. Merhaba Oda. York'un kutsal ejder olmayı istemesinden yola çıkarsak, bu Vegapunk'ın kendi uydularına ayrılmadan önceki halinin de az da olsa kutsal ejder olmak gibi bir arzusu olduğu anlamına mı geliyor? Bu soruya Oda'nın verdiği yanıt ise oldukça kapsamlı ve düşündürtücü. Anlıyorum. Şaşırtıcı geldi mi? Zor bir konu ama bana göre her insanın çeşitli şeylere yönelik büyük arzuları vardır. Ve ancak bu arzuları dizginleyecek bir gerekçeye sahip olduğumuzda gerçek anlamda insan oluruz. Ve eğer bu gerekçeyi doğruluk ya da erdem olarak tanımlarsak, örneğin şaka, o zaman kutsal ejderlere duyulan nefret ya da bize insan öldürmemelisin diyen ahlak duygusu da aynı kaynaktan, yani bu gerekçeden doğar. Ama durum buysa, belki de her birimizin içinde küçük de olsa bir kutsal ejder bulunuyordur. Bu elbette benim kişisel ve uç sayılabilecek bir yorumum. Lütfen fazla ciddiye almayın. Sonuç olarak cevabım, insanların içinde kutsal ejder olma arzusunun bir ihtimal olarak var olması mümkündür. Konuya girmeden önce de One Piece hakkındaki her türlü haberi anında topluluğa hazırlayıp duyuran Tensura'ya da teşekkür etmek istiyorum. Ekrandaki haber görseli de kendisinden. Konuya geri dönecek olursak. O da burada elbette ki uzun uzadıya bir insanın özü aslında iyi midir yoksa kötü müdür gibi cevaplaması saatlerce sürebilecek bir sorunu tartışacak da değildi. Ki ben de zaten bu videoda bunu tartışmaya gelmedim. Ancak bu cevap üzerine bir değil iki farklı video konusu çıkarmak zorunda hissediyorum kendimi. Biri elbette ki kapsamlı bir Vegapunk analizi olacak. Diğeri ise video başlığından da tahmin edebileceğiniz üzere One Piece evrenindeki tanrısallık anlayışlarını inceleyeceğimiz bu video olacak. Zira hem kutsal ejderlerin hem de bizzat Imu'nun hem de Nika'nın kendisinin hem de uzaya gittiğinden beri görmediğimiz Enel Hırbosu'nun temsil ettiği farklı tiplerde tanrısallık anlayışları var. Bu evrende ve mümkün mertebede teoloji tartışmasına girmeden ya da kendi görüşümü anlatma hatasına düşmemeye çalışaraktan bu konuyu bir masaya yatırmak istiyorum. Bunun için de farkındalıkla ilgili podcastler yapan Josh Terry'nin sürekli önüme düşen bir tespitini kullanmak ve One Piece evrenindeki tanrıları bu tespit üzerinden sınıflandırmak istiyorum.
Dünyada sadece iki din vardır. Birincisi, hayal edebileceğin en yüce iyiye bakmak ve kendini onunla hizalamaktır. Bunu yaparsan günlük hayatınla ilgili endişelenmene gerek kalmaz. İnandığın ilkeleri izle, gerisi kendiliğinden yoluna girecektir. Yeter ki inancını koru çünkü sonunda Tanrı ile karşılaşacak ve ona benzemeye başlayacaksın. Bu Batı'nın dinidir. Sembolü yıldız olan bütün inançların yolu. Hatta çok tanrılı Yunan dini bile bu sınıfa dahildir. Çünkü onların tanrıları da bilincin mecazi gece göğüne saçılmış kırık yıldızları gibidir. İkinci din ise yere oturup fark edebileceğin en küçük şeye, mesela nefesine, kulak vermeyi öğretir. Onu fark et ve bu pratik aracılığıyla diğer her şeyi fark etme yeteneğini geliştir. Farkındalığını öyle bir seviyeye çıkar ki, eylemlerinin hayatını nasıl etkilediğini anlayarak kendi ritmine uygun olanları kucaklamaya başla. Bu yolu gereği gibi yürürsen gerçeğe gözlerin açılır ve dünya içinde nasıl ilerlemen gerektiğine dair bir vizyon belirir. O kadar farkında olursun ki sonunda Tanrı'yla bir olduğunu sezersin. İşte bu da Doğu'nun dinidir. Biri gökten yere doğru iner, diğeri topraktan göğe doğru yükselir. Ama ikisi de insanın hayatında bir farkındalık ve yön duygusu kurar. Seni adım adım daha iyi bir hayata taşır. İşte ben de tam olarak bu tespitten yola çıkarak One Piece'in tanrıları hakkında bir sınıflandırmaya gitmek istiyorum. Eiichiro Oda'nın bize tanıttığı ilk One Piece tanrısı Skypia'lıların Tanrı Kral unvanlı hükümdarı Enel'di. Enel, gökyüzünün çıkılabilecek en yüksek kademesinde oturan, hükmettiği insanların kalbinden geçen en ufak bir zındıklığı dahi hissedip bunu anında cezalandırabilme kudretine sahip olan ve bu cezalandırmalarını da sahip olduğu yıldırım gücü vasıtasıyla yapan biriydi. Ki yıldırımın gücüne hükmedebilme yeteneği de aslında hemen hemen her mitolojide tanrılara atfedilen bir yetenektir ve yıldırım tanrıları da dolayısıyla son derece evrensel bir arketiptir. Bir nevi Batı dinlerinin her şeyin üzerinde konumlandırdığı tanrı fikrinin de sopası görünümündedir. Enel de haliyle bu yıldırım gücüne sahip olması sebebiyle kendisinin de aynı Batı dinlerinde var olan her şeyin üzerindeki mutlak tanrı olduğunu düşünmekte ve buna da sonuna kadar inanmaktadır. Elbette ki bu hikayenin sonunu hepimiz biliyoruz. Lastikten yapılma bir adam çıkıp da yıldırım gücünden etkilenmeyince Enel'in ilahi adaleti işlemez hale gelir. Otoritesi sarsılır ve sadece güce dayanan bu otorite yediği ilk dayakla birlikte yıkılır. Zira Enel hem hükmettiği Şandoralılar için hem de diğer Skypialılar için onların otantik inançlarında var olan tanrılarla bir özdeşleşim içerisine hiçbir zaman girmemiştir.
Dünya tarihinde de çok sık gördüğümüz dışarıdan gelen monarkın meşruiyet krizi yaşamamak için yönettiği halkın kültürünü benimsemesi gibi bir değişim içerisine de hiç girmemiştir. Ve aslında dolayısıyla da hükmettiği insanların hiçbiriyle kimliksel bir bağı da yoktur. Halbuki Skypialılar için aslında tanrı fikri en nihayetinde yine bir göklerdeki en büyük yaratıcı fikriyle örtüşüyor olsa bile ve kendi asıl monarkları da yönetimde tanrı sıfatıyla hareket ediyor olsa bile, aslında Skypiea halkı teolojik tanrı ile yönetici kişiye tanrı sıfatı vermenin aynı şey olmadığının da gayet bilincindeydiler. Gan Fall en nihayetinde Skypiea'nın monarkıydı. Herkes de kendisine tanrı diye hitap ediyordu. Fakat aynı Skypialılar aynı Gan Fall'la oturup muhabbet edebiliyorlar, derslerini doğrudan kendisine anlatabiliyorlardı. Şandoralılar ise birden fazla tanrıya inanıyor ve tanrılarının doğanın kendi kuvvetlerinin bir tezahürü olduğuna inanıyorlardı. Güneş, yağmur, orman ve toprak tanrıları aslında Şandoralılar için kendi çevrelerinde, kendi medeniyetleri ve hayatları için hayati öneme sahip olan doğa güçlerinin bir yansımasıydı. Bu sebeple de aslında Şandoralıların inançları da aynı Doğu dinlerinde olduğu gibi insanın kendi çevresinin farkındalığına erişmesiyle ortaya çıkmış dinlerden biriydi. Skypialıların tanrısı yukarıdadır. Şandoralıların tanrıları ise tıpkı doğanın kendisi gibi her yerdedir. Ve Enel bu birbirine taban tabana zıt iki farklı inanışın da tepesine büyük bir kibirle sadece yıldırımı kontrol edebiliyor olması gibi bir sebeple asıl ve gerçek tanrının kendisi olduğunu iddia ederek çökmüştü. Biz bu kibirin en büyük çıktısını da aslında Enel'in saldırılarının isimlerinde de görüyorduk. Yıldırım saldırılarının çok büyük bir kısmında Enel, Ore wa Kaminari diyerek bir de kelime oyunu yapıyor ve yine bu kelime oyunu ile kendisinin tanrı olduğunun altını da çizmeye devam ediyordu. Ki Kami aslında Japonca'da tanrı demek. Kaminari ise yıldırım demek. Bu iki kelime her ne kadar aynı kanji ile yazılmıyor olsa bile hikaye anlatımı içerisinde sadece söyleniş biçimlerinin denklikleri üzerinden Enel'in de tıpkı diğer bütün insanlar gibi insanlık tarihinin en eski ilahi arketiplerinden birini, yıldırımı kullanabilmenin tanrılara mahsus olduğu bilgisini bilinçaltında tamamen kabul ettiğini ve kendisinin meşruiyetini de buna dayandırdığını söylemek zorundayız. Ama ve lakin bilinçaltında insanlığın en eski arketiplerini taşıdığı bu derece belli olan bir insan, bu denli insani bir algıya sahipken zaten gerçekten de tanrı olamazdı. Enel de zaten gerçek bir tanrı değildi. Sadece çok güçlü bir şeytan meyvesi yemiş, güçlü de bir gözlem hakisi olan megaloman bir insandan fazlası değildi. Kendi ismi dahi serbest çağrışımlar vasıtasıyla kendiliğinin ve kendi tanrısallığının altını çiziyor olsa bile zaten bir tanrı değildi ve olamazdı da.
Ki burada kendi ismi derken de mübalağa etmiyorum. Enel isminin tahmin edilen iki farklı esin kaynağı var. Bir de benim kendi başıma düşündüğüm bir diğer çıkarımım daha var. İlki, İtalya'daki bir elektrik santralinin adından geliyor. Ente Nazionale per l'Energia Elettrica ya da kısaltmasıyla Enel, gerçekten de İtalya'da bir elektrik santrali. İkincisi ise Sümer tanrısı Enlil. Ki bu Enlil de zaten Sümer mitolojisinde hava, rüzgar, fırtına ve yıldırım benzeri hava olaylarını kontrol ediyor ve yine Yunan mitolojisindeki Zeus'la benzer şekilde bağlı bulunduğu Sümer panteonundaki diğer tanrıların kralı konumunda bulunuyor. Bu iki esin kaynağı One Piece'te Oda'nın çok sık yaptığı yapı sökümleri birebir örneklerinden biri elbet. Ancak toplulukta neredeyse hiç kimsenin konuştuğunu görmediğim bir diğer bağlantı daha var. Enel'in hem adı hem de kendisinin tanrı oluşunu sürekli söylüyor olması akıllara bir diğer kelime oyununu daha getiriyor. Enel Hak. Arapçadan Türkçe'ye çevirirsek eğer bu cümlenin de tam karşılığı zaten ben tanrıyım demek. Bu iddianın sahibi ise pek çoğunuzun adını duyduğu ancak hikayesine tam olarak vakıf olmadığı Hallacı Mansur. Hallacı Mansur, Abbasiler döneminde yaşamış İranlı bir alim. Sünni İslam'ın panteist yorumu diye basite indirgeyebileceğimiz kendi öğretileri ve hitabet yeteneği sayesinde de İran, Afganistan ve civar coğrafyasında da İslamiyet'in yayılmasına katkıda bulunmuş din adamlarından biriydi. Kendi sonunu getiren şey de bu arada yine İslamiyet'i yaymasını kolaylaştıran panteist fikirleri olmuştu ki kendisinin de aslında hak olduğunu, yani Allah'ın kendisi olduğunu söylediği bu fikirleri aslında hiç de öyle bizim One Piece'teki Enel'in iddiasına benzer nitelikte Firavunlar misali bir tanrılık fikri değildi. Hatta tam aksine Hallacı Mansur kendisinin tanrı olduğunu söylerken aslında kendi nefsinin Allah'ın içinde eriyip yok olduğunu ve bu sebeple de nefsten, yani insanı yanlışa sürükleyebilecek her türlü arzudan tamamen arındığını, dolayısıyla da bedeninin içerisinde Allah'tan başka bir şeyin kalmadığını anlatmaya çalışıyordu. Zira Allah da zaten onun görüşüne göre göklerde değil, dünyanın ve evrenin her zerresinde aynı anda var olabilen, evrenin ve doğanın da aynı anda hem yaratıcısı hem de doğanın da kendisine içkin olabilen bir tanrıydı. Ve eğer Allah her şeyin biraz parçasıysa, kendisinin de mutlaka biraz parçası olmak zorunda olduğu için, kendisi de kendi nefsinden kurtulduğu anda Allah olmuş oluyordu.
Ancak görünen o ki dönemin otoriteleri bu açıklamaları yeterli görmemiş olacaklar ki kendisi hakkındaki idam fermanını da yazmakta bir sorun da görmemişler. Tabii siz Tanrı ya da Allah'la ilgili böyle bir inanışa sahip olmayı doğru bulmuyor olabilirsiniz bu arada, ancak bu videonun konusu da zaten hangi dini görüşün doğru olduğunun tartışması değil. O yüzden One Piece'e hızlıca geri dönecek olursak, Enel'in tanrılık iddiası ile Hallacı Mansur'un tanrılık iddiaları arasında kelimesel olarak hiçbir fark yokken, bağlamsal olarak denizler kadar büyük bir fark bulunduğunun da altını çizmek, bugün yapacağımız analizin devamı için hayati bir öneme sahip olacak. Zira Enel'in sahte tanrılığı da aslında Mansur'un tanrılığının tam olarak zıttında bir yerde konumlanıyor. O da pek tabii ki One Piece'i yazarken İslam tarihine ya da tasavvuf akımlarına bakıp da gerçekten benim tespit ettiğim gibi bir bağlantı kurmuş mudur onu bilemem. Fakat kendi yaptığım çağrışımlardan hareketle hem Enel'in kurgulanmasındaki tezatlığın hem de hikayesindeki edebi yaklaşımın seri içerisindeki diğer tanrısallık iddialarına da sirayet ettiği kanaatindeyim. Zira o da kendi kendisini tekrar etmeyi, daha önce anlattığı bir konuyu aradan birkaç ark geçtikten sonra bir de farklı bir açıdan derinlemesine işlemeyi seven bir yazar. Ve dolayısıyla da yine bu tanrısallık temalarının da pek çok kez daha karşımıza çıkacağını, incina cıncına kadar da inceleneceğini çok iyi biliyoruz. Yine de bu videoyu bir teori videosuna dönüştürme niyetim olmadığı için Imu ya da Nika'nın asıl doğaları hakkında da net bir çıkarım yapmak niyetinde değilim. Fakat altını çizmemiz gereken birkaç gerçek var. İlki, Imu'nun kendisini konumlandırdığı ilahi konum ya da kendi kendisine biçtiği tanrı rolü büyük oranda Enel'in kendi kendisine yakıştırdığı tanrı rolüyle paralel görünüyor. Imu da aynı Enel gibi insanlığın direkt Tanrı'nın kendisiyle bağdaşlaştıracağı yetenekler kullanıyor ve kendisini de bütün dünyanın ve insanlığın tek mutlak sahibi olarak görüyor. İnsanların kafasından geçirdiği şeyleri duymayı bırak, onların iradelerini dahi ele geçirip kendi istediği gibi yönlendirebiliyor. İstediği adayı istediği zaman yok edebiliyor. İstediği yere kendi varlığını ya da bilincini ışınlayabiliyor ve istediği kişilerin bedenlerini konakçı gibi de kullanabiliyor. Imu bu haliyle aynı Enel gibi sanki neredeyse her şeye gücü yeten kadiri mutlak bir tanrı gibi görünüyor ve o derece insanlık dışı görünüyor ki kendisinin kadın mı yoksa erkek mi olduğunu dahi bilmiyoruz. Tabi bu hikayenin devamında Imu şahsiyeti gerçekten bir insan çıkar mı en özünde, bunu kestirmek çok güç. Ki ben eğer o da gerçekten Enel ve Imu arasında paralellik kuracaksa Imu'yu en özünde bir insan çıkaracaktır diye de düşünüyorum. Fakat bundan emin olamasak bile emin olduğum bir diğer gerçek daha var.
Imu ne kadar Batı dinlerinin göklerdeki kontrol edici ve mutlak hükmedici tanrısıysa, Nika da bir o kadar Doğu dinlerinin panteistik tanrısallık anlayışlarının tanrısı. Tabi elbette ki Nika özelinde konuşacak olursak elimizde Nika'ya bağlı bir dinin nasıl yaşanması gerektiğini ve Nika'yı hangi sıfatlarla tanımlamamız gerektiğini söyleyen bir metin bulunmuyor elimizde. Fakat Nika hakkında anlatılan bazı tevatürler dahi bu tanrının kendi çevresiyle kurduğu etkileşimin tamamen yatay bir düzlemde gerçekleştiğini de gösteriyor bize. Öncelikle Nika insanları güldürüyor. Kendi doğal halinin de son derece komik ve eğlenceli biri olduğunu ya da hiç değilse bile mizah yeteneğinin olduğunu çıkarabiliyoruz buradan. Ki eğer bir insana gerçekten ve içtenlikle gülebiliyorsanız ya da bir insanla birlikte gülebiliyorsanız ya da o insanı güldürebiliyorsanız bu zaten o kişiyle sizin aranızda kurulan ilişkinin yatay ve eşitler arası bir ilişki olduğunu gösteriyor zaten en başta. Nika ile ilgili bir diğer önemli özellik ise özgürlüğü getireceği söyleniyor olması. Nika hem köleleri özgürleştiren hem de hür bıraktığı her insanı çaldığı davullarla dans etmeye ikna eden bir figür aynı zamanda. Ki bu açıdan bakıldığı zaman Yunan mitolojisindeki Dionysos'la ve Antik Yunan'ın Dionysos kültüyle de bazı paralellikler taşıdığını söylememiz gerekiyor. Ya da en azından benim gerçek dünyada Nika'ya en çok benzettiğim tanrı figürü olan Dionysos, zira Dionysos kültü de tamamen gerçek dünyanın güzelliklerinin tadının çıkarılmasını öğütleyen, ibadet etme yöntemi olarak da basbayağı şarap içmeyi, müzik yapmayı, dans etmeyi ve cinsel ilişkiye girmeyi salık veren bir kült. Hatta tam olarak bu yüzden de zaten Dionysos kültü kendi zamanında dahi toplumun en eğitimli sınıfları başta olmak üzere insanların çok büyük bir kısmı tarafından ayıp, sapkın ya da tamamen cahil köylü işi olarak görülmüş bir inanç biçimi ki aradan geçen yüzyıllardan sonra bu kültün önerdiği yaşam biçimi bir diğer antik Yunan tanrısı olan Pan'la özdeşleştirilmiş ve bu Pan'ın görüntüsü de daha sonra Hristiyanlığa şeytan tasviri olarak girmiştir. Dionysos kültünün yaşam biçimi de tahmin edebileceğiniz gibi direkt satanizmin öğütlediği yaşam biçimi olarak anlatıla gelmiştir. D'lerin gerçek hikayesini elbette ki bilmiyoruz. Fakat Oda'nın Monkey D. Luffy'yi Nika'nın bu jenerasyondaki tezahürü olarak yazıyor olmasındaki alt metinlerden biri de aslında tam olarak buradan da okunabilir. Zira hem D'ler hem de bizzat şeytanın kendisi aslına bakarsanız Tanrı'nın ya da tanrıların düşmanı ola gelmiştir. Ve yine Doğu ve Batı dünyalarının da tam olarak bu noktada hem inançsal hem de düşünme biçimi olarak birbirlerini düşman görüyor olmalarını da bu çerçeveden okuyacak olursak eğer, One Piece'teki tanrıların çarpışması da aslında tam olarak One Piece'teki dinlerin savaşı olarak da rahatlıkla okunabilir. Bu savaşın bir yanında tepeden inen, göklerden buyuran, insanları ödül ve ceza yöntemleri kullanarak yöneten analitik ve kibirli tanrılar var. Karşı tarafta ise güçlerini doğadaki bir unsurla eşleştirerek var eden, tepeden inmek yerine doğanın içinden çıkan, ödül ve ceza yöntemlerini kullanmak yerine insanları sadece kendi yaptıkları seçimlerin sonucuyla baş başa bırakan ve her an her yerde olabilen tanrılar var. Ve evet, iki tarafta da aslında tanrılar var. İlkini anlamak pek de güç değil. Zira Imu'nun kendi güçlerini emri altında çalışan şövalyelere pay edip onları da yarı tanrılar gibi kendi safında savaştırdığına zaten şahit olduk. Ki bu durumda bana sorarsanız aslında direkt İbrahimi dinlerin tamamında bir şekilde şahit olduğumuz tek mutlak tanrı ve onun yardımcı melekleri konseptiyle de birebir örtüşüyor. İkinci taraftaki tanrılar ise hayır, antik silahlar değil. İkinci tarafta gördüğünüz herkes aslında az ya da çok biraz Nika. Çünkü tepeden gelmek yerine doğanın içinden çıkan bir tanrı hayal ediyorsak eğer, bu tanrı ister istemez hepimizin içinde biraz var olmak zorunda. Zira insanoğlu da o doğanın bir parçası, ekosistemin, besin zincirinin bir parçası. Ve doğal olarak da Nika aslında hepimizin içinde biraz var. Yani o da aslında bize enel hak değil, enel Nika demiş oluyor. Bonnie'nin de mesela kendince bir Nikavari gelecek hayal edebilmesini sağlayan şey de aslında bu. Çünkü o da zaten bu ekosistemin bir parçası. Onun da bilinçaltında zaten doğal olarak bu doğu dinlerinin getirdiği arketipsel şemalar var. Bonnie de tam olarak bu şemalar sayesinde bunun hayalini kurabiliyor ve tam olarak da bu sebeple Luffy aslında Nika olduğunun bilincinde olmasa bile Nika olmaya devam edebiliyor. Çünkü herkesi yanına toplayabilmesinin en büyük sebebi de aslında yine aynı yerde yatıyor. Çevresindeki insanların bilinçaltlarındaki Nika'ya ulaşıp hepsine yeniden hayal kurdurmayı başarabiliyor. Nika bu yüzden insanları güldürüyor. Köleleri bu yüzden özgürleştiriyor. Çünkü bütün kölelerinde aslında özgür olmayı hayal ettiğini çok iyi biliyor. Ve Nika günü geldiğinde tam olarak bu yüzden dünyayı yıkacak ve yeniden özgürleştirecek. One Piece gerçekten de bir tanrılar savaşı hikayesi olmaya doğru gidiyor. Ve bu savaşta her iki tarafta kendisini tanrı, karşı tarafı da şeytan olarak görüyor. Aynı biz Ademoğulları ve Havva kızlarının savaşlarında olduğu gibi. Ve ben Selam Dünyalı, bu savaşı an be an siz takipçilerimle yorumlamak için burada olmaya da devam edeceğim. Ancak bu video için benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalı beğendiyseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. İzleyicilerin çok büyük bir kısmı abone olmamış ve bu beni çok üzüyor açıkçası. Bir de videoları beğenip One Piece izleyen arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Onun haricinde de bildiğiniz gibi yorumlarda bana her zaman muhalefet edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.